Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir köpek resmi çizeceğiz. İşte gördüğünüz köpek resmini çizeceğiz. Nasıl diyorsanız isterseniz hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, yeniden karşınızdayım. Hemen başlıyoruz. Önce şöyle bir cilt çiziyoruz ona. Şöyle. Sonra böyle. Sonra üstten güzel bir şeyler çiziyoruz. Güzel böyle bir daire gibi bir şey çiziyoruz. Sonra kulaklarını yapalım. Evet, kulaklarını da çizdim. Sonra böyle bir burun ve az. Şöyle biraz daha. Evet, şimdi bir ayak çiziyoruz. Şöyle ayakları, bu resmi çizmek gerçi çok kolay. Herkes çizebilir. Nereden açtık bunu? Kapatmalıyız. Hayır, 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 hayır. Yani şuradan açmışız. Yanlışlıkla burayı da silmişiz. Evet. Sonra burayı biraz şöyle. Evet arkadaşlar, yani şimdi diğer ayağını da çizelim. Yalnız çok böyle şey oldu ayak. Uzun ve dengesiz bir biçimde oldu. Evet. Yine olmadı, biraz şişman çizeceğiz ayağında ya. Şişman köpeğimiz. Evet. Şimdi bir tane şeyini de silelim. Pençesine. Evet, sonra arkadaşlar bu köpeğin tasmasını da çizelim, değil mi? Evet. Sonra böyle var. Peki şimdi resmim biraz bozuk oldu benimki. Şöyle hemen düzeltiyorum onu da. Şuradan da.
Evet. Böyle bir resim çıktı ortaya. Yani inşallah işinize yarar yani. Resmimi beğendiyseniz videoma da like atabilirsiniz. Dediğim gibi yani çok kolay bir çizim. Baştan sona izlerseniz bu videoyu öğrenebilirsiniz. Hoşçakalın.